Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Emin vahyillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme eblig ruha seyyidina Muhammedin. Salaten ve selamen ala ruhi seyyidina Muhammed. <clears throat> Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyin vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. İnşallah geceniz hayırlara vesile olsun. Bu akşamki sohbetimiz değerli kardeşlerim, bir insanın geçmişini hitap etmem daha güzel olurdu. Biz de selamını aldık. Allah razı olsun. <clears throat> Bir insanın geçmişi hangi vefk ve tılsımlarla, hangi dualarla öğrenilebilir? Tertip yerinde, saatinde, gününde yapılırsa inşallah alınır ve fayda sağlanır. Bir insanın geçmişini öğrenmek için öncelikle cumartesi akşamı iki adet kırmızı çizgisiz kağıt alınır ve bir de yanına bakır kırmızı bir kalem alınır. Kağıdın birine, birinci kağıda temiz su dökülür. Diğer kağıda ise kağıdın baş tarafına iki defa acluşin yazılır. Kağıdın sol tarafına iki defa ise fakzehu yazılır. Ve kağıdın sağ tarafına ise iki defa karuşin yazılır. Ve kağıdın ortasına ise tarişin yazılır. Ve kağıdın ortasına ise vereceğimiz tılsım. Katelel insane ma ekferehu min hakki Rabbina faidetun. İnşallah bu tılsım yazılır. Tılsım biraz uzun olduğu için ve vecednaha hazihil usur bu şekilde devam ediyor. Bir insan şekli çizilir ve tılsım etrafına yazılır. Bu tılsım yazılır. Ve ondan sonra Geçmişini öğrenmek isteyen kişinin resmi önüne alınır. Resmin alnın ortasına acluşin, sol koluna iki defa fahazzehu yazılır. Sağ koluna ise iki defa karavişin yazılır ve göğüs kısmına ise tarişin yazılır. Ve sonra bir nehir veya aynı isimleri, verdiğimiz isimleri yirmi defa okuyacak. Okumla, bu okuma tamamlandıktan sonra Yunus el-Hakim adlı bir cin kişiye görünecek. Yunus el-Hakim adında bir cin o sudan çıkar ve o kişiden korkulmaması gerekir. Ve cinni gördüğü anda, cinni gördüğü anda şu azimet okunacak inşallah. Aksamtu azimtu aleykum ya muaşşirel ervahil ruhaniyeti bi'izzi azzallah ve bi nuri vechillah bima cera bihil kaleme min indillah ila habere ma halakallah Muhammed bin Abdullah illa ma ecibtum da'veti ve sir'tum ve tahartum bihakkı esmaillahil azam ve ayatillahil kiram ve bihakkil envaril madiyeti vel esmail behiyeti ve şaat el arabiyeti vel kelimeti ve bihakkil envar ve sabihil yunaniye abraniyeti melekutiye bi enne semâ على الشمس الأسماء على القلب القمر ومن للسماوات والأرض انتهاءها أو كرها قالتا آتيا الطاعين. Bu azimet okunda, okuduktan sonra bekleyecek. Bu azimeti bitirdikten sonra cin ona göründü. Azimeti bitirdikten sonra kişinin ismini söyleyecek. Kimin geçmişini öğrenmek istiyorsa onun ismini cinniye söyleyecek. İşte fulan binti fulan. Yani kişi annesi ismiyle beraber Yunus el-Hakim adındaki cine tekrar edilecek ismi üç defa. Sonra bu Yunus el-Hakim adındaki cin kişiye o kişinin geçmişinin görüntüsünü bir film gibi seyrettirecek ve o cin arkasında kaybolur. Ve o cin gittikten sonra görüntünün insanın aklında kalması için bir azimet vardır. O azimet okunur. O azimet ise şöyledir değerli kardeşlerim. Allahu amenu bihi yaghfiri li lekum min zunubikum ve yecirkum min azabi elim ecibu. Ya khuddama hazini el esma'a ve ahduru el melik el yunus el hakim bihakkı eşmah şemih nuhin şenâhin ghiyuq أيواق ميوخ مو روح شماخ لم خطا شهيري خياني عجيب بحق شميخ رماح مشليخ مشليخ ميرانخ بيران المخابل شحابة الأشنا مليخة مليخة وبشلخة إيش لا خلط وبتعشي Atiş, Ta'buş, Ahbeş. Bu isimler tekrar edilir. Değerli kardeşlerim, inşallah azimeti bitireyim. Himmin, eliha, emelliha, selmessa, hiyum, kiyum, ve diyum ve dahyum, elsum. Bu azimet bir insanın, yani kaybolan bir insanın veya bir insanın akli dengesi yerinde değilse, dengesini yitirmişse veya çok merak ettiğimiz bir insanın geçmişini öğrenmek helal amaçlı dairede bu tılsımatı, bu azimetleri yerli yerinde cumartesi günü inşallah yapılır. Bunu yaparken de abdestli olmaya riayet edilir. Bu uygulama başlamadan önce bir hafta önce hayvandan çıkan hiçbir şey yenilmeyecektir. Hayvandan dediğimiz hayvandan çıkan her ne olursa olsun hayvan sütünden, yağından, etinden hiçbir şey tüketilmeyecek. Sadece yeşillik bulursa zemzem suyu, bulmasa normal akarsudan temiz su alacak ve onunla o şekil yedi gün boyunca oruç tutacak. Yani adetince adet haline getirecek ve yedi günün sonunda cumartesiye denk getirip bu şekilde kimin geçmişini öğrenmek istiyorsa inşallah o işi ve o kişinin geçmişini öğrenecektir. Değerli kardeşlerim, bazı kardeşlerimiz bu konuda azimeti tabii ki isteyecekler. Buna emin olduğumuz için. Değerli kardeşlerim, bir yayın yapmıştık. Bu ilmi öğrenmek isteyen öncelikle Kur'an-ı Kerim'i çok iyi bilmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'i okumasını iyi bilmesi gerekir. Ve en az iki sene ve üç sene Arapçaya hakim bir dilin olması gerekir. Çünkü Arapçaya hakim olmadığı olmadığı zaman bunu, bu bahsettiğimiz havvas ilmini tercümeye, uygulamaya koyulması mümkün değildir. Yani Arapçası olmayan bir insan bunu tercüme ve bunların vefklerini, saatlerini kitaptan olduğu gibi sadece eğitimini alırsa eğitimiyle kalır. Ama Havvas kitabını önüne aldığı zaman bu el nüshaları dediğimiz hiçbir şey anlayamaz. Çünkü Arapçası olmadığı için. Arapçası olmayan hiçbir insan bu havvas ilminde faydalanamaz. Yani bu ilim öncelikle eğitim gerekir. Ve bu konuda <clears throat> yaptığımız tetkikler sonucu öncelikle Kur'an'a, Kur'an'dan sonra sarf ilmi, ondan sonra nahiv ilmi, mantık, gramer dediğimiz kelam, bu ilimleri iyice kavraması gerekir. En az en az üç yıl diyoruz. Yani bunun daha üstüne de çıkabilir. Kişinin zekasına bağlı. Allah isterse ilim verir değerli kardeşlerim. Evet, Allah diyor ki dileyene ben veririm.
İnsan mücadele etmese, okumasa, eğitimini almasa Allah dilese verir. Allah dileyene verir. Allah'ın dilediği değil. Allah kim ne isterse onu verir. Öncelikle eğitimde azimli olmak lazım. Eğitimini almak lazım. Onun için bu havvas ilmini öğretmemiz için, başkalarına aktarmamız için bu dediğim eğitimlere geçilmesi gerekir. Çünkü daha sonra sakat bir durum ortaya çıkabilir, yanlış yapabilir, kendine zarar verebilir ve yol alamaz. Mümkün değil. Geceniz hayırlı olsun değerli kardeşlerim. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Kanalımıza sizden istirhamım, abone olmayı unutmayın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.